Sivas Zara Nasır Köyü Derneği'nin 19. Olağan Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmez de yurdumun üstüne tütenen son ocak o be.
Olağan Genel Kurulu toplantısının ülkemize, milletimize ve toplantısında bizlere bu göreve layık görerek seçtiniz.
Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli sevgili köylülerim, burada tabii 3 sene bir toplantı, 3 senede bir seçimden dolayı buralara geldik. Hayırlı uğurlu olsun.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben şimdi geçmişle ilgili bir kelime etmiyorum. Bugün bugün, gelecekte neler yapabiliriz?
Değerli hazırun, saygıdeğer Nasır köylüler. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bize verdiğiniz destek için de tekrar teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Bu yönetim kurulu hangi üyesi benden bir hizmet isterse ben tüm ailemle emirlerinde olduğunuzu bir kere daha söylemek istiyorum. Hepinizin de aynı duygular olduğunu, bütün Nasırköy'ün aynı duygular içinde olduğunu belirtmek istiyorum.
19. yapılacak olan Sivas Zara Nasır Köyü Derneği'nin kongresine Divan Başkanlığı'na Metin Yücekur, Saymanlığına Sait Çankır, Katipliği olarak da Sedat Can'ı öneriyoruz.
Sizlere başvuruyoruz. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Bu kardeşlerimiz o kadar heyecanla, o kadar şevkle, o kadar istekli bir şekilde bu işe 22 tane genç bulmuşlar. Sıralama yapılmamış. Bunların yönetim tarzı, inanıyorum ki sıralama yapılmadığı her zaman iyidir. 22'si de asil gibi görev alacağından hiçbir şüphemiz yok. Ben öyle gördüm. Ama bizim tutacağımız divan başkanlığı zaptında muhakkak 11 asil, 11 yedeği belirtmek zorundayız. Kararı 20 kişi, 22 kişi beraber alacaklar gördüğüm kadarıyla. 11 kişinin imzası olacak. Bu da normaldir.
Özellikle şunu söyleyeyim, bu işler zor işler, gönül işleri. Gerçekten yapması fedakarlık istiyor. Yani psikolojik olarak sıkıntılar oluyor, diğer maddi manevi sıkıntılar oluyor. Bu işler kolay değil. Ben görüyorum ki sizin gençliğiniz çok güzel. Yeni yönetim seçeceksiniz. Yani birçok köyde bu yeni yönetimi gençlerden oluşturulacak bir yönetimi bulmak zor. Bunu da siz bulduğunuz için ayrıyeten bir şanslısınız. Ben inanıyorum ki sizin köyünüzde zenginleriniz var, bağışçılarınız var ve Allah'ın verdiğini Allah'ın yolunda harcayan büyük insanlarımız var. Biz her yardım kampanyasında Nasır Köyü'nün bu katılımını fazlasıyla görüyoruz. Ben inanıyorum ki bundan sonraki dönemde de sizler çok daha önemli hizmetler yapacaksınız. Dernek olarak öncülük yapacaksınız ve ilkleri başaracaksınız.
Ben öncelikle Kanal 58 Televizyon'a teşekkür ediyorum. Bizi bu kongremizde yalnız bırakmadığınız için hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Biz inşallah bunun üzerine ne koyarız? Gençlerimizle köyümüzü nasıl sevdiririz? Göreneklerimizi, örf adetlerimizi nasıl yaşatırız? Yaşamasına katkı sağlarız? Ona bakacağız. Tabii bunun üzerine de gerek düğün sonu olarak gerek köyümüze yapılacak işlerle alakalı üzerine ne koyarız? Onunla alakalı projelerimiz var. Bunları inşallah uygulamaya geçireceğiz. Genç bir arkadaş ekip kurduk. İnşallah hepsi pırıl pırıl, hepsi de kendisini ispatlamış. Gerek beyin olarak gerek manevi güç olarak hepsi de Nasırköy'üne layık olan ve ileriye götürecek arkadaşlar. Ben onlara da ayrıca yönetimdeki arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadıkları için, bize inandıkları ve güvendikleri bu yola çıktıkları için. Bizim beklentimiz bundan sonra abilerimizden bize destek olmaları, bize inansınlar, güvensinler. İnşallah biz de bu bayrağı bizden sonra gelecek olan genç arkadaşlarımıza teslim edene kadar devam edeceğiz inşallah arkadaşlarımızla beraber. Teşekkür ederim tekrardan. Şimdi dernekçilik işi sosyal iştir. Bizim görevimiz kaynaştırmak, gençleri, arkadaşlarımızı tekrar buraya kazandırmak. Bununla alakalı projelerimiz var. Yani bir futbol takımı kurma, ondan sonra gençlerimizle burada geceler düzenleme, bir davul zurna ekibiyle örf adetlerimizi, oyun havalarımızı burada gençlerimize öğretme tarzında projelerimiz var. Ve bundan sonra Nasır'ın inşallah şahlanışını göreceğiz. Desteklerle beraber. Buradan ayrıca Sivasspor'un sonuna kadar yani acizane Nasırköy olarak ve yönetimdeki arkadaşlarımla beraber yanındayız. Maçlarına gitmeye çalışacağız. Recep Başkan da burada sanırım arkadan şey yapıyor, destek veriyor. Sivasspor'un da sonuna kadar inşallah bu sene şampiyon olacak Sivasspor. Destekçisi sonuna kadar.
Evet.